Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız ama çok fazla kutumuz yok çünkü biriktiremiyorum. Çünkü çok yoruluyorum. Şuradan hemen başlayalım. Bu arada Edgar da geldi. Edgar'a vereceğim büyük ihtimal hepsini. Edgar çok iyi karakter. Yakından çok güzel vuruyor. Şöyle açmaya başladık. Daha enderlerim yok falan. Şöyle göstereyim hatta. Şöyle karakterler var. Bal var sadece bir tek ender. Hani Poco var, Rosa var. Mega'yı açmayacağım. Evet. İkinci karakter El Primo. Şöyle. Oha, bir yazdı. Şöyle 20 elmas. Şöyle açıyorum. Bakalım başka karakter gel. Az Yusuf hesabında zaten hiç karakter gelmiyor. Sadece Edgar aldım. 50 yazıp iki karakter vermişti ama şu an ne oldu abim? Evet, bir karakter daha ve Penny. Güzel. Dükkanın skin'i geldi mi? Gelmiş. Ben bunu alacağım arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Bu kostüm çok güzel. Megalardan da 5 yazdı. Hemen arkadaşlar şuradan alırız Penny'yi. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Yarınki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.